Az önce şey yaptığımıza göre arkadaşlar az önce yanlışlıkla kapattım da bu part 2. Merhaba. Çoğallaşıyoruz. Video oyunu. Gelebilirsiniz video oyunu. Herkesi çağırıyoruz. Saat kaçta oynayacağım? Dur yarın. Yarın saat 00. Yarın bayram ama. Yani saat 12. Admin telefonu ben yazmış. Ne alaka? Anlayamadım. Mahmut'cum video oyunu. Evet. Video oyunu. Bir şey yazıyor galiba. İşte part 2 burada. Yorum atarım. Tamam. Mahmut ne var? Mahmut'cum kaçıramazsın ama beni. Evet arkadaşlar. Ama konumuz takas. Konuyu yazayım da. Konu takas. Evet arkadaşlar konumuz takas. Video oyunu. Konusu takas arkadaşlar. Star'cığım merhaba. Bu şekilde video oyunu. Merhaba yazalım. Merhaba. Hepinize merhabalar. Video oyunu.
Merhaba yazalım. Blok var. Blok var. Blok istiyor arkadaşımız. Blok var arkadaşlar. Blok var. Blok istiyorsan blobumuz var. Video oyunu. Mavi yazalım. Buna veremem. Maviye verelim. Ne yapamam. Yapamam bunu. Ne? Bak video oyunu he, yanarsın. Arkadaşlar şu şekilde Star alt ne yazıyor lan orada? 66703. Gördüğünüz üzere video oyunu diyorum. Sahte diyorum. Evet arkadaşlar. Ne çıkartayım ben? Trix çıkartacağım. İyi şey olur. Görüşürüz. Gitti. Bu ne alaka? Evet, şimdi. Oo. Görüşürüz. Gitti. Arkadaşlar neden bir kişi bile gelmiyorsunuz? Neden ama bir kişi bile gelmedi? Üzülüyorum ama. Neyse, yeni güncelleme gelmişti şu şekilde. Yeni güncelleme gelmişti. Şu kutuyu alalım sizinle beraber. Evet arkadaşlar, kutumuzu açıyoruz. Bu ne ya? Bunu istemiyorum. Bunu açalım, belki hip hopçu tavşan gelir. Evet arkadaşlar, bakalım ne çıkacak. Ya az kalsın hip hopçu tavşan geliyordu arkadaşlar ya.
Evet. Burada 4000 lira. Bu arada ben şunu almak istiyorum. Bu kadar ucuza bir şey varsa alalım yani. Neden almayalım ki? Sonra bunlardan almayacağım zaten. Ama hiç kimse gelmedi. Bu da takıldı böyle. O tam kim ya? Az önce attığımız. Ama arkadaşlar hiç kimse gelmediniz. Neden? Aa, bu 26 güne dönmüş tekrarda. O zaman arkadaşlar biz bunu bitiririz. Oh, çok güzel oldu arkadaşlar. 26 gün. İyi oldu. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Gelen var mı? Gelen yok galiba. Alo video oyunu. Gelen yok. Evet arkadaşlar, o zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yarın <laughs> diyorum. Sonraki videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.